Evet, bugün Roblox'ta TSB'de 2 vs 1 atanları engelleyeceğiz. Yani yalnız olan arkadaşa ben yardım edeceğim. 2 vs 2 olacak ve ben çok iyi oynamıyorum ama en azından yardım edeceğimiz arkadaşın klavye ve mouse'unu korumuş oluyoruz. Çünkü kırma ihtimali var. Gerçekten 2 vs 1 atılırken ben hemen serverdan çıkarım veya toksik varsa. Çünkü hiç sinirlenmek istemiyorum abi. Her neyse, o zaman lafı fazla uzatmayalım. Hemen server server dolaşıp 2 vs 1 atanları arayacağım. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Avatarı değiştirdim. Eski avatarım o kadar da güzel değildi bence. Ama şimdiki eskisine göre bence bayağı güzel. Abi normalde bu oyun böyle değil ya. Hiç 2 vs 1 yok şu an bu serverda. Ben çıkıyorum abi. Tamam, burada 1 vs 1 var. Burada da 1 vs 1 var. Şimdi reis, uzaktan 3 falan basmayacaksın değil mi? <laughs> Abi bastı harbiden. Bana doğru mu bastı? Kıza doğru mu bastı? Burada 3 kişi var ama bir kişi boşta duruyor. Yani 1 vs 1 oluyor şu an burada. Aa dur bir dakika. Şerefsizler. Ona yardım etmem gerekiyor. Hayır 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 hayır. Siz oğlum bir kişiye iki kişi girilir mi lan? Bak bak bak. Ben gerçekten salak gibi bunları yiyor muyum? Oha oha, ne oldu az önce? Bu serverda lag var bu arada. Sadece bu arkadaşla alakalı değil. Yani ben de yaşıyorum bunu. Her neyse, şunu bitirelim artık. Ben konuşurken gerçekten oynayamıyorum ya. Ya artık. Aa, ikinci kez bastım ama olmadı. Oha oğlum, ne oluyor böyle? Neyse, benim ultim var ki. Sürpriz. <laughs> Aa, hayır hayır hayır. Bak şimdi. Direkt basmış mıdır? Çok mal bir insana benziyor. Basmıştır büyük ihtimal. Aa basmış, gerizekalı. Tam köşede şöyle. Abi geriye düştü. Siktir git. Lan. Ben bu server'ı değiştireceğim bu arada ama arkadaşım bu serverdayken ben nasıl server değiştireceğim? Gel vs. Aman abi. Çoğu kişi bana spam attığımı söyleyecek şimdi yorumlarda. Ama ben hızlı oynamak için yapıyorum daha çok onu.
Aynen aynen. Bu sefer köşede kal. Abi yok, yine kalmıyor. Öldü. Peki sen niye zencisin? Bakın siyah yazsam direkt bana saldıracak bir şey değil mi? Bu arada sadece Beypazarı içmiyorum. Burada sabahtan kalma çayım var. Bir de 2,5 litre şekersiz Coca-Cola şişesinde suyum var. Hey Igor. Hey obez. Gel buraya. Şimdi şöyle tutalım. Bunlar 3 kişi mi oldu abi? Ve bam. Biri gitti. Tamam, bu zaten kötü oynuyordur büyük ihtimalle. Tipinden belli zaten. Ağaçtan göremiyorum ki abi. Ağaca çarpacağım şimdi. Yardım lazım, yardım lazım. Adamın üstüne deş attım abi. Tut bunu. Of. Çok rahatlatıcı bir an. Oha abi. Ne oluyor? Ya şerefsiz ya, tuttu. Neyse abi. Tamam, kendi arkadaşını tuttu geri zekalı. Tamam, biri gitti. Abi benim canım çok az. Oha, nasıl tuttun lan öyle? Tamam ya, ben samurayı düzgün oynayamıyorum. Bak, aa şerefsize bak. Ya bak, ikinizde de ulti var abi. Hayır, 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 hayır. Benim ultim yokken, ben tek başımayken bana ulti atan adamlara neler yapacağım var ya. Ben bir ulti açayım, göreceksiniz. Sen bana atmıştın. Tutacağım, tutacağım, inanıyorum abi. Ayağıma geldi geri zekalı. Geri zekalı seni.
Evet abi. Ne oluyor lan? <gasps> Lan lan. Aa, lan ne oluyor? Ben niye bana saldırıyorum ama? Sık sık server değiştiriyoruz abi, bulmak çok zor. Ne oluyor? Bu ne lan böyle? Abi ne oldu az önce? Şimdi şurada 4 kişi var, hatta 5 kişi var. Bunlar hareketsiz bir şekilde duruyor. O. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aynı anda hareket etti adam. Abi ikisi de ulti attı. Bir dakika, bu şu an çok büyük bir avantaj. Bu şu an çok büyük bir avantaj. Benim ulti açmam lazım. Bunların ultisi yokken ben bunları yakalarsam ultiyle ikisini de öldürüp videoyu bitirebilirim. Ya şerefsizler. Şimdi yüzleşme zamanı. Gelin bakalım. Ne oldu lan, nereye gidiyorsunuz? Bak bak, restart çekti bak. Aa, ikisi de restart çekti. <laughs> Bak bak bak. Videoyu almasam var ya abi, şunlara bak. Tamamdır, video artık burada bitsin çünkü adamlar korktu. Restart çekip durdular abi. Önceki serverdaki adamlar kesinlikle toptu abi. Her neyse ya, kısa çerezlik bir video oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bunun asidi geçmemiş ama.